Evet, Filipinler'den gelen ablama özel nohut dürümü Niko'da. Hoş geldin abla. Ablam Filipinler'den geldi. Özellikle nohutçu Niko dedi. Erol abimin eşi Adana'dan geldiler özellikle. Hoş geldiniz baba. Sade nohut yapayım.
Hoş bulduk.
Sade nohut yapalım değil mi? Şöyle bir sade nohut.
Evet, evet.
Sarı kız bunun adı. Sadece nohutçu Niko'da olur. Sarı kız bak bak bak. Bak hele bak. Şu güzelliğe bak. Baba. Salata atıyorum abla. Atayım mı? Salata atayım mı? Evet.
Yani get close.
Gaziantep nohut dürümü, özel nohut dürümü yapıyoruz ablama. Acı atayım mı? Acı, acı, acı. Çok az acı atıyoruz. Şöyle. Şöyle yapıyoruz. Ve mutluluk suyunu sıkıyoruz. Bu da bunun mutluluk suyu. Kapat! Buyurun. Afiyet olsun.
Okay.
Şöyle yapalım. Kral.
Tamam. <laughs>
Gel. Gel bana gel. Niko'da, Niko'da. Gaziantep Şahin Bey Yukarı Bayır tek şube. Başka şubemiz yoktur. Açmaya da niyetimiz yoktur lan. Kapat.